Merhabalar, bugün Bilişim Teknoloji Hukuku Derneği Başkan Vekili Emre Bey ile birlikteyiz. Emre Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Sempozyumun 3. oturumunu tamamlamış bulunmaktayız. Sempozyuma dair değerlendirmeyi alabilir miyiz sizden?
Teşekkürler. Gerçekten çok çok büyük bir coşkuyla sempozyumu gerçekleştiriyoruz. İlk günündeyiz. Hem öğrenciler, hem avukatlar, hem akademisyenler, hem bilişim ve teknoloji hukukunun sadece hukuk tarafında değil, teknoloji ve bilişim tarafında olan mühendisler ve yazılımcılar da sempozyumumuza çok büyük gerçekten teveccüh gösterdiler. Diğer taraftan sponsorlarımız çok aktifler. Sahada hepsini görüyoruz. Diğer dijital basın, yayın, her türlü partnerimizle çok çok iyi bir güne başlangıç yaptık. İnşallah ilk gün gibi ikinci ve üçüncü günün de geçmesini bekliyoruz. Buradan tekrardan bütün misafirlerimize, katılımcılarımıza teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda tabii ki de sunucu ve konuşmacı hocalarımıza da.
Biz teşekkür ederiz hocam. Ekip arkası değerlendirmesi alabilir miyiz sizden son olarak?
Valla arka tarafta biz çok eğleniyoruz. Hani o filmlerde, stüdyolarda söylüyorlar ya, biz çok eğlenerek çektik diye. Gerçekten biz çok eğlenerek düzenledik. Çok eğlenerek şu anda gerçekleştiriyoruz. İnşallah ikisi, üçü, dördü, beşi hep birlikte gene bu ekiple yapılır.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Hocam Cambridge'den teklif aldığınız doğru mu?
Yalan, <laughs> yalan arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar, Emre Bey'in şu an işi var. Başkan teklifleri geliyor. Emre Bey buyurun.
Teşekkür ediyorum, iyi günler diliyorum.
Medeniyet Üniversitesi baskı mı